Gençler merhaba. Bu bölümde fonksiyonlarda dört işlem konusunu işleyeceğiz. Öncelikle dört işlem yapabilmek için f ve g'nin tanım aralıklarına bakıyoruz. Yani f fonksiyonu A kümesinden R kümesine, g fonksiyonu da B kümesinden R kümesine gidiyor. Buradaki A ve B kümelerinin ortak olan elemanlarını alacağız. Yani tanım kümesindeki ortak elemanları alacağız. O yüzden A kesişim B'yi öncelikle bulacağız. X'ler eğer aynıysa burada işlem yapabiliyoruz. Her birisi için bu geçerli. İster toplama, ister çıkarma, ister çarpma, ister bölme olsun. Ortak olan elemanlar alınacak x değerleri. Daha sonra toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yaparken parantez içindeki x'ler bunlara dağıtılır. Yani f artı gx yerine fx artı gx, f eksi gx yerine fx eksi gx, f çarpı gx yerine fx çarpı gx, f bölü gx yerine de fx bölü gx'i yazabiliriz. Bölmede payda sıfırdan farklı olmalı. Eğer payda sıfır olursa tanımsız oluyor. Buradaki yazılan o. Daha sonra sabit bir sayıyla çarparsak eğer bir fonksiyonu, sabit sayı bu parantez içindeki x'ten etkilenmez. Bu x sadece f'in x'idir. Yani c çarpı fx şeklinde yazılır. Şimdi hemen ne anlatmak istediğimizi örnek üstünde gösterelim. Şimdi f artı g. Burada ne demiştik? Tanım kümesindeki elemanların, yani x'lerin ortak olması lazım. O yüzden biz önce ortak olan x ikililerine bakalım. ikiye üç var, ikiye eksi iki var. Bir de üç ile başlayanlar var bakın. üç, dört, üç, bir. Şimdi burada f ikinin değeri ne yapıyorduk? Yanındaki ifadeye bakıyorduk. f ikinin üç olduğunu, f üçün de yanındaki dörde eşit olduğunu gördük. Benzer şekilde g ikinin eksi ikiye, g üçün de bire eşit olduğunu gördük. Yani x'i iki iken y'si üç f'te, yine f'te x'i üç iken y'si dört, g'de x'i iki iken y'si eksi iki, x'i üç iken y'si bir. Şimdi burada işlemleri yaparken ikililer halinde yazacağız. Önce iki ile başladık f fonksiyonunda. İkiler sabit, ikiler değişmiyor. Hiçbir zaman birinci eleman değişmez işlem yaparken. Sadece işlemlerimizi y değerleri üzerinden yaparız. Şimdi f artı g dedik ya, F iki artı G iki anlamına geliyor. Yani sadece ikinci kısımda şunlarla işlem yapacağız. F iki artı G iki, üç artı eksi iki dedik. Birinci ikili bitti. Virgül üç ile başlayan ikililere geldik. Burada da yine üç sabit kalıyor. Sadece yanlarındakiyle işlem yapacağız. dört artı bir. Küme parantezini kapattık. Şimdi düzenlersek iki virgül üçten iki çıktı bir. üç virgül dört bir daha beş. Demek ki neymiş? Birinci değerler sabit kalıyor. İşlemler sadece ikinciler arasında yapılıyor. Şimdi de f eksi g'yi bulalım. iki ile başlayan ikililere bakıyoruz. F iki üçtü. üç eksi G iki değeri de eksi iki idi. Birinci ikilimiz bitti. Şimdi üçlere bakıyoruz. F üç dörttü. G üç de birdi. Yine bunları düzenlersek iki virgül bunlar artı oldu. üç, iki daha beş. üç virgül üç şeklinde yazabiliriz. Sonra F çarpı G, yine ortak olan ikilileri alıyoruz. ikiyi aynen yazıyoruz. F iki ile G ikinin değerlerini çarpacağız. üç çarpı eksi iki. Birinci ikilimizi yazdık. Sonra üçe geldik. F üç ile G üçün çarpımı dört çarpı birdir. Yine düzenlersek iki virgül eksi altı, üç virgül dört olarak bulmuş oluruz. Yine benzer bir şekilde bu sefer diğer işlemleri soruyor. Şuraya yazalım. Ortak olanlar neydi? iki ile üçtü. F ikimizin değeri üçtü. Bakın şuradan bulmuştuk. G ikinin değeri eksi iki idi. Sonra bir de F üçün değeri dörttü. G üçün değeri birdi. Yine bunları kullanacağız. Burada da yine aynı birinci değerler eşit. ikiyi yazdık. Sadece ne yapacağız? F iki ile G ikiyi oranlayacağız. F iki üçtü. G iki eksi iki. Birinci bitti. Geldik ikinci ikiliye. F üç bölü G üçü bulacağız. dört bölü bir. Düzenlersek iki virgül eksi üç bölü iki dedik. üç virgül dördü bire böldük dört. üç f diyor. Şimdi bakın burada sadece bir fonksiyon üzerinden soruyor. Bir fonksiyon üzerinden soruyorsa f fonksiyonunun hepsi için işlem yapılır. Küme parantezini açtık. Oraya sığmayacağı için ben buraya açıyorum küme parantezini. Şimdi x değerleri etkilenmiyordu. üçü aynen yazdık. Sadece yanlarındakileri üç ile çarpacağız. Yani f üç dörde eşitti ya. dört ile üçü çarpacağız. on iki. Virgül. biri yazdık. birin yanındaki beş ile çarpacağız üçü. on beş. ikiyi yazdık. ikinin yanındaki üçü beş ile çarp, üç ile çarpacağız. dokuz. Sonra dördü yazdık. dördün yanındaki yediyi üç ile çarpacağız. yirmi bir. Yani üç on iki, bire bire on beş, ikiye dokuz, dörde yirmi bir. Yine devam edelim. iki f eksi üç g diyor. Burada yine ortak olan elemanlar söz konusu. X'imizin iki olduğunu düşünüyoruz hemen. Yani burada ne demek istiyor? Birincide iki f iki eksi üç g ikiyi bulacağız. Hemen yazalım. iki çarpı f iki değeri üçtü. Eksi üç çarpı g iki değeri de eksi iki idi. Bu bitti. Virgül. Devam edelim. üç ile başlayan durumu da şu şekilde yapacağız. Yani iki f üç eksi üç g üç olarak düşünüyoruz. iki çarpı f üçün değeri dört eksi üç çarpı g üçün değeri de bir. Şimdi düzenlersek. Açtık parantezi, ikiyi yazdık. Şurası altı yaptı. Eksi ile eksinin çarpımı da burası da artı altıya oldu. Topladığımızda on iki. üç ile başlayan ikilimizi düzeltelim. Burası sekiz. üç ile biri çarptık üç. sekizden üç çıktı beş. ikiye on iki ve üçe beş bulduk. En son f artı üç diyor. Buradaki üç de aslında y değeri. Ama f'in her elemanı, her ikilisi için yapacağız bunu. Yani üç ile başlayanla başladık. Sadece y değerini üçe ekleyeceğiz. dört artı üçten yedi. Sonra bir. birin yanında beş vardı. beşe ekliyoruz üçü. beş artı üçten sekiz. ikiye yazdık. ikinin yanında üç vardı. üç artı üçten altı. dördü yazdık. dördün yanında yedi var. yedi artı üçten on bulduk. F artı üçü de bu şekilde ikililer halinde yazmış olduk.
Eğer aralık vermezlerse sadece kuralını bulmakla yetiniyoruz. Şimdi bakın ne demiştik? X'ler dağıtılıyor. Yani bu fx artı gx demektir. Fx fonksiyonunu bize x kare artı iki x olarak vermişler. Gx'i de x artı iki. Bunları düzenlerken üstleri aynı olanları kendi arasında toparlıyoruz. X kare artı şuradaki kısım üç x yaptı. Bir de artı ikimiz var. Benzer şekilde f eksi gx dediğimizde fx eksi gx'tir. Fx fonksiyonunu x kare artı iki x vermiş. Eksi. Parantez açalım ki işlem hatası yapmayalım. Gx yerine x artı iki yazdık. Şimdi eksiyi dağıtıyoruz. X kare artı iki x eksi x eksi ikiden yine üstleri aynı olanları kendi arasında toplayacağız. iki x'ten x çıktı. Artı x eksi iki. F çarpı gx dediğimizde yine bakın x'i dağıtıyoruz. Fx çarpı gx. Fx fonksiyonumuz x kare artı iki x'tir. Gx de x artı iki. Şimdi bu işlemi yaparken bildiğimiz dağılma özelliğinden yararlanıyoruz. Ne yapıyorduk? X kareyi önce x ve iki ile, iki x'i de x ve iki ile çarpacağız. X kare ile x'i çarptık, x küp artı iki x kare artı buradan da iki x kare geldi artı dört x. Düzenlersek en son haliyle x küp artı iki x kare ile iki x kareyi topladık. dört x kare yaptı. Artı dört x bulduk cevabımızı. En sonun cevabı ise ne yapıyoruz? Yine fx bölü gx ile başlıyoruz. Fx fonksiyonumuzu x kare artı iki x vermiş. Gx'i de x artı iki. Şimdi burada bunu bölebilmek için eğer çarpanlarına ayrılabiliyorsa çarpanlarına ayıralım. Şimdi bakın x parantezine alabiliriz üst tarafı. X artı iki yaptı. Paydada da x artı iki var. O halde bunlar çarpım halinde olduğu için artık sadeleşebilir. Yani fx bölü gx'in x olduğunu bulmuş olduk. Bu soru da bu şekildeydi. Şimdi burada parantez içinde sayı vermişler. Aynı işlemi bu sefer sayısal olarak yapacağız. ikiyi dağıtacağız. f iki artı g iki şeklinde her birini ayrı ayrı hesaplayacağız. X kare artı üç verilmiş fx. X yerine iki yazacağız. ikinin karesi artı üç artı. Gx'te de x yerine iki yazacağız. iki çarpı iki artı bir.
ikinin karesi dört, üç ekledik yedi artı iki çarpı iki dört, bir ekledik beş. Buradan da on ikiyi bulmuş olduk. Aynı şekilde iki f bir eksi g bir şeklinde biri dağıttık. iki çarpı f fonksiyonunda x yerine bir yazacağız. birin karesi artı üç eksi g fonksiyonunda x yerine bir yazacağız. iki çarpı bir artı bir. Düzenlersek iki çarpı bir üç daha dört eksi iki bir daha üç, e sekiz eksi üçten de beş buluruz. Devam ediyoruz. Bunu da f sıfır çarpı g sıfır şeklinde yazabiliriz. X yerine sıfır yazdık. Çarpı g yerine sıfır yazdık. Buradan üç çarpı birden üç bulduk. Bölümünü de yapalım. F eksi bir bölü g eksi bir. F fonksiyonunda x yerine eksi bir yazıyoruz. Bölü g fonksiyonunda da x yerine eksi bir yazıyoruz. Düzenlersek eksi birin karesi artı bir, üçe ekledik dört. Eksi iki artı birden de eksi bir. Bunun sonucunu da eksi dört olarak buluruz. Evet, burada ortak bir ifade eksi bir hepsinin üstüne yine dağıtılıyor. Yani bu ne demek? F kare eksi bir eksi f eksi bir çarpı g eksi bir artı üç çarpı g eksi bir yaptı. Her seferinde bunları hesaplamak yerine biz yanda önce bulalım. F eksi biri eksi birin karesi artı üçten x gördüğümüz yere eksi bir yazdık. bir artı üçten dört bulduk. Bir de g eksi biri hesaplayalım. iki çarpı eksi bir eksi birden eksi iki eksi bir o da eksi üç oldu. Şimdi bu değerleri tek tek yerine yazacağız. Şimdi f eksi birin karesi demek dördün karesi demek. Yani f eksi bir yerine ne yaptık? dört yazdık. dördün karesi eksi. F eksi bir yerine yine dört yazdık. G eksi birin değeri eksi üç artı üç çarpı g eksi bir diyor. Yine eksi üç yazdık. Düzenlersek bunu dördün karesi on altı, eksi dört ile eksi üçü çarptık artı on iki, bir de eksi dokuz var. Şu ikisini toplarsam ne yaptı? yirmi sekiz. Eksi dokuzdan on dokuz sonucunu verdi.
Yine aynı mantık, bu sefer içini bilinmeyen dışını bilinen yapmışlar. Yine dağıtıyoruz K'yı. F K artı G K kırka eşit. F ve G fonksiyonlarında x gördüğümüz yere K yazacağız. dört K eksi üç ile üç K artı birin toplamı kırka eşit. K'ları kendi arasına topladık. yedi K. kırkın yanına eksi üç ile biri topladığımızda eksi iki artı iki olarak gönderdik. yedi K kırk iki ise K buradan her iki tarafı yediye bölersek altı olur. Evet, bir sonraki örneğimizde yine benzer şekilde A'yı dağıtıyoruz bakın. F A artı G A üç A artı ona eşit. Düzenlersek hem F hem de G fonksiyonunda x gördüğümüz yere A yazıyoruz. üç A eksi iki artı A küp artı dört ne eşitmiş? üç A artı ona. Şimdi üç A'ları bir tarafa topladığımızda birbirini götürdüğünü görüyoruz. Diğer tarafa eksi olarak geçerse yok etti. Burada sadece bilinmeyen A küp kaldı. A küpü yalnız bırakabiliriz. Onun yanına eksi iki artı dört artı ikidir. Eksi iki olarak geçer. A küp buradan sekiz. E sekiz de ikinin kübü olduğu için A değeri ikidir. Evet, F ve G uygun şartlarda tanımlı fonksiyonlar olmak üzere fx'i vermiş, F artı G x'i vermiş, gx'i soruyor. Yine benzer işlemi yapacağız. X'i dağıtıyoruz. Fx artı gx olarak. beş x eksi üçe eşit. E, fx fonksiyonunu vermiş bize. dört x artı bir olarak gx'i soruyor. Biz bunları yerine yazdığımızda gx'i yalnız bırakabiliriz. beş x eksi üçün yanına dört x artı biri ters işaretli olarak gönderirsek, sonra da sağ tarafı düzenlersek beş x'ten dört x çıktı x, eksi üç eksi bir de eksi dört yaptı. Gx'i bulmuş olduk. Evet, bu sefer de iki tane ayrı denklem vermiş. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın x'leri dağıtıyoruz. Fx artı gx ne vermiş? beş x eksi dört. Bunu yazdık. Aynı şekilde alttaki ifadeyi de yazalım. Fx eksi gx. Bu da üç x artı sekizmiş. Şimdi bunlar iki tane iki bilinmeyenli denklem. Taraf tarafa bunları toplarsak, şöyle çizgimi çizdim.
Taraf tarafa topladığımızda gx'lerin birbirini götürdüğünü görüyoruz. Kaç tane fx var? iki tane. X'leri kendi arasına toplayalım. beş x, üç x daha sekiz x. sekizden dört çıktı. Artı dört. Şimdi fx'in yanında iki olduğu için sağ tarafı da iki parantezine alırsak dört x artı iki. Her iki tarafı da fx'in yanındaki katsayıya yani ikiye bölersek fx'i yalnız bırakmış oluruz. Dolayısıyla buradan fx'in dört x artı iki olduğunu bulduk. Evet, bu konuyla ilgili son örneğimize geldik. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Bakın x'i dağıtıyoruz. Fx artı iki g x neye eşitmiş? yedi x eksi üçe. Şimdi fx'i vermiş bize. Hemen yerine x artı beş yazdık. iki g x yedi x eksi üçe eşit. Yine az önce yaptığımız gibi gx'i yalnız bırakmak için x artı beşi yedi x eksi üçün yanına ters işaretle gönderdik. Buradan iki g x altı x eksi sekiz oldu. Yine ne yapıyoruz? iki parantezine alıyoruz. üç x eksi dört oldu. Sonra da her iki tarafı gx'in katsayısına yani ikiye bölüp gx'i yalnız bırakıyoruz. Evet, böylece gx fonksiyonumuzu üç x eksi dört olarak bulduk. E bizden ne istiyor? G beşi istiyor. Yani x gördüğümüz yere beş yazacağız. on beş eksi dörtten on bir olduğunu buluruz. Bu dersimiz de burada bitti. Görüşmek üzere. İyi günler.